Of Hamza hadi öldür artık.
Oğlum adam hile.
İkinizin de yapacağı işe sokam.
Of oğlum öldüm ya.
İyi bok yedin.
Neyse oğlum, benim işim var, kapatmam lazım.
Of canım sıkıldı ya. Neyse dışarı çıkayım bari. Tamam olur, ismin ne? Hadi gel Rick, eve gidelim. Oh sonunda bitirdik ya. Oha hiç fark etmedim cidden he. Hadi uyuyalım artık.
Sistem başlatıldı.
Ne oluyor lan?
Merhaba efendim, size nasıl yardımcı olabilirim?
Bir planım var. Haydi bismillah. Ee, harika oldu valla. Hayda şimdi bir de buna isim bulmak lazım. Hmm, acaba ismi ne olsun? Bence senin ismin... Bori. Hadi gelin bir fotoğraf çekinelim artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmadıysanız ve abone olmadıysanız lütfen like atıp abone olabilir misiniz?